Arjantin Galpon şehrinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane süpermarket buldum. Küçük bir şehirdeyim. Süpermarketteki fiyatları size göstermek istiyorum. O zaman gidelim. Salta şehrinde bağlı Galpon şehrindeyim arkadaşlar. Burayı demeyi unutmuşum. Bu arada like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. bir dolar serbest piyasada bin üç yüz elli Arjantin pesosu yapmaktadır. Altyazıyla tekrar Arkadaşlar, marketimiz böyle. Küçük bir şehirdeyim. Hemen içeri fiyatlara girelim. Karşımıza direkt neler çıkıyor onlara başlayalım. dokuz yüz milim yağ var arkadaşlar. üç bin pesos. iki çarpı demiş, bu ne? Amigo, excuse me. Ee, dos oil.
Uh, two eyes, uh, for uh, three hundred.
Do, dos. Dos. Aa. Arkadaşlar iki tanesi üç binmiş. Şimdi sordum. Arkadaşlar böyle bir şarap var. Şarap iki tanesi indirim yapmışlar. bin yedi yüz peso. Bu arada belirtmeyi hemen belirteyim. Telefonla çekim yapıyorum. Olabildiğince sallamadan çekim yapacağım. Burada farklı yağlar var. dokuz yüz milim bin dokuz yüz elli pesos, bin sekiz yüz elli pesos, bin sekiz yüz pesos, e, dokuz yüz milim iki bin dört yüz pesos. Yağları bir geçelim arkadaşlar. Derken beş litresi on bir bin beş yüz. on dört buçuk litre on bin beş yüz. Hemen biraz makarnalara göz atalım. Bazı şeyleri yukarı aşağı yuvarlarız. beş yüz makarna beş yüz gram bin peso arkadaşlar. Şuradaki beş yüz gram iki bin üç yüz elli pesos. Burası bin dokuz yüz pesos. Bu da beş yüz gram. Bunlar da beş yüz gram. bin dört yüz elli pesoya burada böyle makarnalar var, gramı yazmıyor. Arkadaşlar üç aşağı beş yukarı makarnaları gördük. Bu kuskus erişte bakıyorum da erişte gibi şeyler bulamıyorum. Makarna fiyatlarını bir geçelim arkadaşlar. Burada mesela bin sekiz yüz, bir kilosu bin sekiz yüz pesos. Bu ne? Kuru fasulye. Biraz değişik. Bu ne? Nohut. bin yüz. beş yüz gramı bin yüz pesos nohutun. Hemen bakalım Türkiye'de olanlardan ne var. Şöyle bir geniş açıdan da size göstereyim bir yandan. Arkadaşlar buralarda zey-, Arjantin'de zeytin var. Böyle zeytinler satıyorlar. Bu iki yüz gram. Bu bunun mu ama iki yüz gram yazmıyor. Galiba zeytin Marillion aynen. iki bin pesos. Bu da iki bin beş yüz pesos. Buralar...
Buralarda envai çeşit soslar var. Mayonez, ketçap soslar. İşte bunları fiyatlarına bakalım. Şöyle mesela ketçap var arkadaşlar. bin üç yüz peso, bin üç yüz peso. Bunların gramları iki yüz elli gram. Mesela mayonez var yine böyle. E işte mayoneza, e, iki bin peso. E, bunların kendilerine has işte isimleri üstlerinde yazıyor. Ben çok kullanmadığım için bazılarını kullanıyorum. İşte dokuz yüz peso, dokuz yüz elli peso. Bunların hepsi bin beş yüz elli peso demiş ama bu salsa golf dediği ne tam bilmiyorum. Bunların hepsi iki yüz elli gram. Buralarda gördüğümüz gibi meyve. Meyve de iki bin peso arkadaşlar. sekiz yüz yirmi gram. iki yüz, iki bin iki yüz pesos, iki bin beş yüz pesos. Bunlar meyve. Bazı şeylerin isimlerini unutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gösterip geçebiliriz. Buralarda mesela milho var. Ee, neydi bunun adı? Ha, mısır, mısır. bin beş yüz pesos, bin yedi yüz elli pesos. Ucuz arıyorum. Bazı yerlerde daha ucuzlar vardı ama burada yok galiba. Gördüğümüz bunların gramları da üç yüz gram. Domates sosları var bin gram. İnek sütleri var yine bir litresi iki bin pesos. Şurada ee, bunların çocuklar için olması lazım. Adını unuttum yine. sekiz bin beş yüz, on bir bin beş yüz. Bunlar sekiz yüz grammış arkadaşlar. Çocuk bezleri falan filan var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. on beş bin beş yüz pesos. Bu ne? otuzlu. Ee, on beş bin beş yüz pesos yine. dokuz bin pesos var. otuz ikili. Bu kırk sekizliymiş on beş bin beş yüz. Burada asukar var. Asukar, şeker. E, bir kilosu sekiz yüz pesos. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Bu gerçekten çok ucuz. Hemen şurada açık makarna falan satıyorlar. Şöyle bir kilosu bin pesos. Unlar var arkadaşlar. beş kilosu üç bin üç yüz pesos şöyle unlar. Böyle cipslerimiz var. Bakın kocaman. Ee, bin beş yüz pesos. Poşette bakın. Bolsa, bolsa poşet demek zaten. Artık ben birçok şey anlıyorum da ben <laughs> konuşamıyorum. <laughs> Şöyle yine keklerimiz var. iki yüz gramlık iki bin pesos. Ama İspanyolca aksine çok zor bir dil. Bunu da belirteyim. E, bin peso bir kilosu. Yine bin yüz elli peso bir kilo. Un bunlar. bin üç yüz peso bir kilosu. bin dört yüz Aşağıdan yukarı doğru sıralamışlar. Başka yere gidelim. Bunlar, bunlar ne? Çorba. Çorba aynen. yetmiş iki gram bin yüz elli pesos. yetmiş üç gram demiş, buna da bin yüz elli pesos. altmış sekiz gram bin yüz elli pesos. Buradaki Güney Amerika'daki olaylar hastayım ya. Yok yetmiş sekiz gram. Bakın yüz yedi nokta beş gram. Yani bir standardı yok. Hep <laughs> değişik. Biraz şöyle temizlik ürünlerini göstereyim arkadaşlar. Buralarda temizlik ürünleri var. Mesela şurada bir, bu ne, tuvalet kağıdı. Evet, dörtlü bir tuvalet kağıdı var. Ee, iki bin peso. Dört tanesi ta aynen iki bin peso. Şurada yine böyle cif falan var. Bunlar adı neydi? Poşet. Poşetlerde bulunabiliyorsunuz. İki tanesi iki bin beş yüz pesos. Bir tanesi bin beş yüz pesos. Arjantin pesosu. Ben A R S diyorum. A R S kısa uluslararası kullanıldığı değil. Bu bulaşıklar için bir nokta dört litre sekiz bin peso. yedi yüz elli milimlikleri dört bin dokuz yüz peso. Deterjan bakalım. Bakın şöyle yine üç litrelik sıvı poşette yedi bin peso. Ee, başka normal ciflerimiz vardı. Yani Türkiye'de yani çamaşır suları bile bak, bakın arkadaşlar, çamaşır suyu falan var bin üç yüz pesos. Şu iki litresi iki bin beş yüz pesos. Gerçekten çok zorlanıyorum telefonla çekerken. Acil kameraya <laughs> almam lazım. Az kaldı. Sınır bölgesine geldim sayılır. Bu arada bunlar neci? Parfüm, ha, yumuşatıcı. bin altı yüz peso, bin altı yüz peso. Şehir şehir e, yirmi tane mi? yirmi beş tane mi ne? Arjantin'in şeyi var arkadaşlar. Neydi onun adı? Eyaleti var, eyaleti. Şehir şehir, eyalet eyalet bu fiyatların hepsi değişiyor. Bakın burada mesela bu ee, yine deterjan çamaşır için dört bin peso üç kilosu. Başka bir yerde bu iki bin peso da olabiliyor, beş bin peso da olabiliyor, altı bin peso da olabiliyor. Yine kedi için herhalde bu. Ee, bir kilosu iki bin pesos. İçecekler var. İçeceklerin fiyatları çok yok gibi. Bakalım. Yani kola gibi bildiğimiz olaylara geçelim diyeceğim. Camda kolalar var arkadaşlar. İşte iki bin peso mu? iki bin peso camda kolalar. Küçük şöyle küçük kolalar var beş yüzlük. Onlar bin üç yüz pesos. Hızlıca şöyle geçelim. Burada şöyle bunların kendi mantıları var ama beş yüz gramı bin sekiz yüz elli pesos. Ama bunlar hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Arca, güzel bir bilgi daha vereyim. Arjantin'deki insanlar, Arjantinliler domuz eti yemiyor genel olarak.
Bakın şöyle yine et kısmını göstereyim. Şöyle bize sucuklara benzeyen sucuklar var. Güzel oluyor. Peynirleri çok güzel oluyor. Mesela şu peynir dört bin üç yüz yirmi demiş. dört yüz seksen gram. Peynir Arjantin'de biraz pahalı oluyor arkadaşlar. Maalesef böyle. Ha, bakın burada yine zeytinler var. Zeytinler var burada. Açık olarak satıyorlar. Bir kilosu e, yüz gramı bin pesos demiş. Eğer yanlış anlamadıysam e, yüz çarpı yani tam çözemedim. Neyse geçelim. Şaraplar var. Şaraplar zaten hep ucuz. dört bine de var. dokuz bine de var. Böyle şaraplar. Şurada bir iki tane Smirnoff gördüm. Onları göstereyim. Şimdi arkadaşlar plastikte de böyle kolalar var. iki litresi iki bin altı yüz pesos. Fanta bu iki buçuk litre iki bin üç yüz pesos. Bunların Manaus neyse aksanlar nasıl deniyorsa mesela şu kolaları var, bunlar hep Sprite, kola, Fanta gibi düşünün bizim. bin altı yüz peso üç litresi. Şunlar, şunların tatları çok güzel oluyor. T R R var. Bir de mate var. T R R soğuk içilen, mate sıcak içilen. T R R'yi bunun gibi e, tatlandırıcılarla içiyoruz. Güzel oluyor, ben seviyorum. Ama mateyi sevmiyorum. Bakın yine Smirnoff'lar sekiz bin. Burada da sekiz bin. Alkol fiyatları çok değişmiyor. Absolut olarak Absolut, sade Absolut yirmi iki bin peso yedi yüz elli milim. Çok alkolleri de göstermek istemiyorum. Buralarda ucuz. Bira fiyatlarına gelince bakın arkadaşlar buralarda kendi böyle Brahma var mesela, büyük bir litrelik. İşte şu Quilmes midir nedir nasıl deniyorsa mesela Brahma güzeldir. Hemen Brahma'nın fiyatına bakalım. Budweiser da varmış. Bakın bakın büyük bir litre Budweiser. Budweiser iki bin üç yüz. E, Stella diye şey vardı, evet hatırladım, o da dört bin iki yüz. Brahma iki bin iki yüz pesos. Bunlar birer litre arkadaşlar. Bunların yalnız depozitosu var. Depozitosuna iki bin pesos falan çekiyorlar. Bira iki bin iki yüz pesos, iki bin üç yüz pesos. Şişesi de iki bin peso civarlarında. Şimdi şurada mesela e, Cerveza deniyor zaten biraya. Heineken var. Bakalım Heineken nerede yazıyormuş? Miller. Şu normal bildiğimiz Miller bin dokuz yüz pesos. Golden var. Golden. Golden'ı göremedim. Heineken'i göremedim. Bulacağım ya. Bulacağım.
Arkadaşlar oradaki dolapta yazmıyordu. Bakın dört yüz yetmiş üç gramlık şöyle bir Heineken iki bin iki yüz. Ee, şurada ne? üç yüz elli beş gramlık iki bin. Biralar da böyle arkadaşlar. Bakın bu tarafta böyle işte konserve, plaki bilmem ne falan var. Balıklar var. yüz yetmiş gramlık üç bin pesos. İşte ton balıkları iki bin yüz elli pesos, dört bin dört yüz pesos. Yalnız şunlar büyük, dört bin dört yüz pesos. Büyük bunlar arkadaşlar şöyle. Gramlarını söyleyeyim. üç yüz gram iki bin dokuz yüz pesos. üç bin iki yüz pesos, iki bin beş yüz pesos. Yani çok daha küçükleri var. yedi yüz pesos, altı yüz pesos, altı yüz elli pesos. Böyle envai çeşit. Bakın yine burada değişik üç yüz seksen gram balık kesilmiş. iki bin yedi yüz elli pesos. Yine Türkiye'de olduğu gibi Arjantin'de de, Brezilya'da bu çok az var. Böyle, e, bisküvilerimiz var. Bunlar güzel oluyor. Mesela oraya falan demiş bin dört yüz pesos. Şuralarda şöyle yüz gramlık, hmm, bunların adı neydi işte? Bisküvi işte altı yüz seksen pesos. Hemen burada bir reçeller gördüm. Reçeller iki bin yüz, üç bin iki yüz marmelat diye geçiyor buralarda. iki bin iki yüz elli gramları üç yüz doksan gram, dört yüz elli gram civarlarında gidip geliyor. Mesela üç yüz doksan gram üç bin yüz demiş. üç yüz doksan gram üç bin dört yüz demiş. Burada Nutella var. Nutella yüz kırk gram dört bin peso. Şu dört bin peso arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Burada işte sütlü tatlı yine, e, çikolatalar var. Bunlar hiç güzel olmuyor söyleyeyim. Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Sizlere kısadan küçük bir şehirdeki, Arjantin'in küçük bir şehrinde, e, market fiyatlarını gösterdim. Videoyu burada bitirelim. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Kamera alana kadar telefondan böyle üç beş video gelecek. Kusura bakmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.